Ulan 6-0 kazanmışım. Şovun kralını yapmışım. Galatasaray'a naziremi çakmışım. Şaha kalkmışım. Şampiyonluk meşalesini yakmışım. Ama tek bir şeyi unutmuşum. O da Trabzonspor'un hakem gücü. Evet arkadaşlar, dostlar, komşular, bu sezon yarışla değil skandallarla anılacaktır. Birincisi kişi kendinden bilir işi. İkincisi dinime küfreden Müslüman olsa. Ve üçüncüsü hayallerle yaşayanı gerçeklerle öperlermiş oğlum. Yani cidden böyle şaibeli skandal bir sezonda şampiyon olduğun için sevineceğim mi la? Bak var ya, öyle böyle sevinmeyeceğim ya. Öyle bir sevineceğim ki 81 ilde kutlayacağız tertemiz şampiyonluğumuzu. He, istersen seni de davet edeyim. Dünya gözüyle bir şampiyonluk kutlaması görmüş olursun. Delikanlı gibi söyleyin la. Bu sezon skandallar sezonu değil mi? Valla sizi bilmem de ben skandal bir sezon geçirdim arkadaş. Başkan skandal, torrent skandal, oyuncular skandal, hakemler skandal, 12. sıradayım skandal. Oyundan çıkan oyuncu Batshuayi, oyuna giren oyuncu Kenan Karaman. Bundan daha büyük bir skandal var mı? Son 7 maç bir galibiyet. Skandal. Küme düşecek diye dalga geçtiğimiz Galatasaray'la aramdaki puan farkı 4. Skandal. Acaba kalan haftalarda bir puan alabilecek miyim la? Fenerbahçe arkamda ya, çok tırsıyorum ya. Çok panikteyim ya. Resmen ayaklarım titriyor ya. Uy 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 uy. Geç sen dalganı geç. Lig bir 5 hafta daha devam etseydi gösterirdim ben sana eşeğin büllüğünü. Seneye göreceksin lan. Seneye hepiniz göreceksiniz lan.